Niye top almıyor oyuncu? Topa koşuyorum, topa tutmuyor arkadaşlar. abi, offside güzel. Michael Owen. Michael Owen arkadaşlar şu gol size gelsin. Gül. Bu size geldi arkadaşlar. Mükemmel bir gol. Michael Owen gol ne lan? 31 numara Michael Owen. Selamlar sevgili dostlar. Bu videomda sizlerle hemen şurada görmüş olduğunuz 2 milyar 100 milyonluk Ronaldo e, National Heroes kartıyla oynayacağız. Biliyorsunuz geçen bölümde de e, sizlerle 8,5 milyarlık Cristiano Ronaldo ile oynamıştık. söylemiştik Yani Ronaldo "Abi ben bu sefer bu golü atacağım." "Ben bu golü bu sefer atacağım arkadaşlar." Vurdu gol oldu Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ben bu golü atacağım dedim arkadaşlar. Attım. Şimdi de normal Ronaldo'muza bir rekabetçi maçı atacağız. Ee, ayrıca bildiğiniz gibi geçen maçta benim kadro değerim 290 milyondu. Şu anda 620 milyona kadar ben bu kadro değerini artırdım gördüğünüz gibi. Bakın şu anda kadro değerim tamamen 620 milyon e, dolar arkadaşlar. BP. Arkadaşlar e... Sizlere şunu söylemek istiyorum. Para kasmak istiyorsanız benim şu anda kanalımda e, bu videodan bir önceki olan e, BP kasma videosunu izleyerek sizler de para kasabilir. Aynı zamanda Discord sunucumuza gelerek bana ulaşabilirsiniz. İkisinin linki de açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında olacak. Özellikle Toxic Player sitemize uğramayı unutmayın. O da yorumlar kısmında bıraktım. Hemen sizlerle bir tane rekabetçi maçımıza girelim arkadaşlar. böyle gençler formalarımızı da seçtik. Uzatmaları da aç dedim ama adam açmadı. Karşı takımın kadrosunu görüyorsunuz. Gulit, Ronaldo, Inizaki. Bu arada... Ee... Etkinlikler kısmından sizler de e, draft kart e, National Heroes draft kartını alarak böyle bir haftalık Ronaldo kartını elde edebilirsiniz. Hemen maçımız başladı. Aa bakalım iyi olan kazansın. Kadroma güveniyorum ve alacağımı düşünüyorum. Michael Owen. Müñai Müñai alamadık Jesus Navas. Güzel paslaşıyor ya. Şöyle paslaşanları sevmiyorum. Hop de bir şey. Tekrarı kesemedik. Tamam abi tamam abi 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 boş bırakma orona. Arkadaşlar kısa bir reklamımız olacak. Youtube'a Haktan Çetin yazıp en baştaki kanalıma girip bana abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Aynı zamanda aylık sadece 2.5 TL'ye katıla katılabilirsiniz. Ve son videoma girip like atıp yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum desteklerinizi bekliyorum. Aldı O boş bırakılmaz aga al hemen Gaya. Gaya'yı da 200 milyona bastım arkadaşlar. Değeri tamamen 200 milyon oldu. İleri koş Ronaldo'cum. Şöyle yukarıdan gittik mi? Hop. Abi neden aşağı doğru atak yapmadı? Çok olduğu yerde bekledi bildiğiniz ya. Aşağı kayar yukarıdan çıkar. Sıyrılırım dedi değil mi? Edebiş de bir şeyle bittirelim onu. Gel gel gel. Hop. Güzel orta ama gaye var burada kardeşim. Boyu uzun Allah'tan dedik. Güzel vurdu. Kalede 102'lik Lopez var ve uçması 107 arkadaşlar. Yer mi lan? Yer mi lan bu Lopez? Bu Ventura aldı topu. Bak ileri gidemedi abi ne yaptım ben ya. Aşağı bastım yukarı çıktı arkadaşlar. Aman oyun hatası. Benim bir sıkıntım yok burada. Sokratis. Alıyorduk. Ferdinand güzel aldı. Debüş'ü koş kardeşim koş. Bu ne yavaşlık ya. Ferdinand. Gattuso kafayı verdi. Bonaventura. Minuay'in. bak ileri. Ronaldo koşuyordu verdi arapasını. Ronaldo. Ne oluyor abi? Abi. Evet. Offside'miş. Belli oldu çünkü oyuncu topu almadı. Böyle animasyonlar gireceğini direkt offside'i ver abi ya. Kalbime iniyordu bak orada dedim. Niye topu almıyor oyuncu? Topa koşuyorum. Topa koşuyorum arkadaşlar. Abi offside olmadı güzel. Michael Owen. Michael Owen. Arkadaşlar şu gol size gelsin. Hüm. Bu size geldi arkadaşlar. Mükemmel bir gol. Michael Owen. Gol ne lan? 31 numara Michael Owen. Tam da kendisinden beklenecek bir vuruş. Aynen öyle. Biraz da Ronaldo ile atalım. Videomuzun konusu ne de olsa 2 milyarlık Ronaldo. Aldı mı? Bonaventura. Matio. Debiyuşi. Gaya, Bak. Sokratis. Ferdinand. Ne oluyor oğlum? Ronaldo ne yapıyorsun? Eşek Ronaldo. Sü! Debiyuşi. Gattuso. Baktı. Verdi. Minoay'ın. Geçmedi. Tekrar Minoay'ın. Gattuso. Baktı ileriye. Michael Owen. Abi Ronaldo neden içeri gelmiyorsun kardeşim sana pas atacağız. Ronaldo koştu. Aldı döndü geriye tekrardan döndü. Ronaldo. Aldım abi hadi be. Çok mu konuşuyorum arkadaşlar? Çok konuşuyorsam videonun sesini kesin. İleri çıkarıyoruz. Şaka yaptım çıkarmıyorum. Oba. İşte böyle kerizler arkadaşlar yiyebiliyor. Adam aşırtma için hemen sol köşeye geçti. Ama kaleciyi tekrardan geri çektim diyeceğim. O neydi lan? O nasıl bir kafa geldi lan? Maldini. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Sen ne yaptın abi? Hop. Michael Owen alamadık abi. Ya bizim için kolay arkadaşlar. Şimdi Ronaldo'ya bir gol attıracağım hemen. Ronaldo'yu bu arada ben santrafora koydum. Neden geride oyunu? Hayır ya. Abi Ronaldo'nun ayağına geldi tam da. Defans çok boşalmış. 2-1. Buradan döndüreceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Döndürürüm ben. Sakin sakin. Bay Kulov'un. Nasıl ya? Nasıl ya? Şöyle arkadaşlar şuradan açtığınız zaman kafa golleriniz %100 bu şekilde giriyor. Erdinan şöyle bir geriye oyna kardeşim. Gattuso. Münayin çekti geri. Verdi pasını. Owen. Baktı Bonaventura. Hadi be. Erken pas. Erken pas verdim. Benim hatam. Ve Gaya kestik mi oradan? Hop. Geri çekti. Sıkıntı yok. Debüşi. Aldım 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 aldım. Debüşi biraz yavaşsın kardeşim. Değiştirmek lazım artık seni ya. Debüşi bir değiştirelim arkadaşlar. Oven. Hadi. Gullit'ten aldı Bonaventura. Baktı. Ronaldo. Gördü Ronaldo'yu. Hadi be. Verecektim orada Michael da. Ronaldo ayağına gelince dedim. Video konusu hazır Ronaldo'yken onunla göre atayım. daha yine atarız merak etmeyin arkadaşlar. Abi faal oldu orada aslında. Sıkıştım zaten de. Neyse. Arkadaşlar, şu şekilde e, pas önünü kestiğiniz zaman yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Oy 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 oy. Oy oy çok tehlikeli, çok tehlikeli. Yemememiz lazım. Biraz güçlendirelim şurayı. Hadi bakayım gençler İlk yarı bitti, ikinci yarıdan tekrardan devam ediyoruz. Ronaldo verdi, Michael Owen. Çok ilerlemeyeceğim şimdi, biraz safety oynayacağım arkadaşlar. Ronaldo'ya verdik mi aradan da kaçamadı Ronaldo araya ya. Eşek Ronaldo. Aldı topu. Ferdinand baktı Gaya. Döndüm geri abi. Tekrardan ileri bir geri. Böyle aradan verdim mi Ronaldo dedik de yavaş mı attık ne yaptık arkadaşlar ya. Arkadaşlar kısa bir reklamımız olacak. Youtube'a haktan çetin yazıp en baştaki kanalıma girip bana abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Aynı zamanda aylık sadece 2.5 TL'ye katıla katılabilirsiniz. Ve son videoma girip like atıp yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hop. Jesus Navas. Koş alamadık. Debüşü. Hoppa. Ve tekrar ver oradan pasını. Uzun bir tane oynayacağım ne dedim. gulete gitti ya. Hop güzel savunma. Doldur doldur içeriği doldur, doldur doldur Baba. Güzeliz güzeliz mükemmeliz. Michael Owen koşuyor. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Ronaldo Bonaventura. Bonaventura'nın önüne geldi arkadaşlar. Bonaventura'yla ile vurmak zorunda kaldık. Mükemmel bir gol. Hızlı hızlı ya Gol diyorum. Bak 2 iki saattir ikinci golde de gol diyorum. Hızlı hızlı geldi oradan. Yapacak bir şey yok. Ben Ronaldo'ya verdim de Bonaventura açıldı koştu koptu geldi. Olsun golümüzü kaydettik. Ve bir ara pası Michael Owen'a. Merak etmeyin Ronaldo'ya attıracağım. Hadi pas verdik orada. Niye geçmedi abi bu pas? Ronaldo sen bir geride oyna da kardeşim. Sana bir gol attıracağım ben ya. Video konusunda Ronaldo'ya gol attıramıyoruz abi. Hazır 2-2 olmuş ama Ronaldo üstüne biraz oynayacağım. Hayır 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 hayır. Abi gaye içerideyken kafa şutlarından korkmuyorum. Çünkü şu kafaları çok iyi karşılıyor. Hop şu Snowas. ne büyüşü de büyüşü. Gattuso. Güzel Gattuso da bu arada çok güzel bir e, defansif e, orta saha arkadaşlar Günahin Bir bir an defansif orta sağ mıydı diye çıkıyor düştüm de sonradan Aynen öyle diye hatırladım Sokratis Baktı yukarı Ronaldo Luis Ronaldo Hadi be çok mu yavaş vurdum Çok yavaş vurdum arkadaşlar Şu kornerden bir Ronaldo'ya Şu eşek Ronaldo'ya bir gol attıralım da Michael gitti abi Kısa boylu adama gitti ya ne bir işi? Ferdinand gaya olmadı. Hayır hayır çok kötü bir kontra atak gelişir oradan. Ronaldo'ya verme aga. Aldık aldık. Topun çok iyi okudu. Topla bir gol şansı olabilir. Şöyle kendi Ronaldo'muzla mükemmel bir gol mü kaydediyoruz? Abi önümü çok kestiler. Neyse bu kafa gol artık arkadaşlar. Hop. Hadi be. Hadi be. Eğer Ronaldo ile olmayacaksa ben bir gol artık artık. Yoluma devam etmek istiyorum. Ronaldo nerede ya? Ronaldo nerede abi ya? Ronaldo ile atmak istiyorum. Yunayin. Üçüncü golü kaydeden arkadaşımız oldu. Ronaldo'nun ayağına gelmesini bekliyorum. Yoksa ben bu arkadaşa 5'i de atardım da. Dördü de beşi de atarız da Ronaldo gelmiyor aga. Şöyle bir ben iki dakika bir duraklama isteyeceğim. Ve bir duraklamaya al aga. Münayin. Gel kardeşim. Atayım mı arkadaşlar? Ronaldo içeri geçmiyor aga ya. Ronaldo'yu beklettim içeri geçmedi. Yapacak bir şey yok. Bu maçta pek Ronaldo'yu önüne çıkaramadık. Demek ki Cristiano Ronaldo gibi çok da atak bir oyuncu değil abi. Santrafor'a koyma. Umarım doğru yere koymuşumdur. Sol Santrafor'a koydum çünkü. Sol forvette oynuyor kendisi şu anda. Bakalım. Evet abi yeri de tam sol Santra'da. Biraz önem alsaydım ya. Şöyle Ovan'la yer mi değişseydiler? Daha aktif görebilirdik Ronaldo'yu. Neyse arkadaşlar bu videomuzda buraya kadar gördüğünüz gibi Ronaldo mükemmel bir oyuncu. E bu arada hızlı şutu falan çok iyi. Michael Owen da e, biliyorsunuz benim Michael Owen'ım ünlüdür. Bakın aralarında neredeyse çok bir fark yok gibi. Tabii ki e, fiziği pası olsun Ronaldo'nun birçok özelliği yüksek ama hız ve şut gibi önemli alanlarda e, Michael Owen'la e, biraz düşük olması bence saçma Ronaldo'nun çok çok daha üstün bir kart olmasını beklerdim. Cristiano Ronaldo da çünkü çok çok üstün bir kart gördük. 8.5 milyarlık. 2 milyara göre bence Ronaldo alınır mı? Hani Cristiano Ronaldo alma imkanınız varsa daha iyi olur ama bu bu kartta mükemmel golcü bir kart. Hatta şöyle bir gol atarak Ronaldo'yla badem normalde atamadık. Ana ekranımızda Ronaldo'yla bir gol atarak Maçımızı sonlandıralım. Atamadım abi. <laughs> Onu da atamadık. Şöyle tekrar gelelim. Mükemmel bir şutla şu şekilde golümüzü atıp sizlere e, oyunumuzu sonlandıralım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Esen kalın. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you.